Merhaba arkadaşlar, benim adım Emir Berat Sarıgül. Bugün sizlerle Dream'le benzeyen bir oyun oynayacağız. Adı DLS 21 arkadaşlar. Küresel Mücadele Kupası oynayacağım sizlerle. Krul benim takım, Bayram, Gibson falan arkadaşlar. Oynayalım. Nojin GS tarafa Saray. Ben Galatasaray'ım arkadaşlar. Onlar Vıtcım falan arkadaşlar. Adı değişik biraz. Nasıl koyuyorlar anlamıyorum. Rose. Arkadaşlar avantaj. Hadi canım. Avantaj verdiler ya, çok kötü. Avantaj vermeseler orada penaltı olurdu arkadaşlar. Kime kullanayım ya? Şöyle vurdum rastgele arkadaşlar acaba ama. Helal. Sözümü geri alıyorum. Çabuk kaptırıyorum. Arkadaşlar çok zor geliyor bazen. All fighter. Ovala. Ovala. Arkadaşlar faul yapıyorlar çok fazla. Yani adam çok fazla yaralanıyor. Bak faul yapacak arkadaşlar. Faul yapacak ama yedirmeyeceğim. Baba benim takımım aldı. Şu an panik içindeyim. Böyle faul yapıyor arkadaşlar. Hop. Of yeter ha. Avantaj dedi. Yine kayarsa penaltı. Ver artık. Ver artık. Yendik. <laughs> Böyle yaparken kafama geldi elim. Yendik 1-0. Galatasaray 1 yani biz. Onlar da 0 arkadaşlar. Hadi canım, geri çekme salmıştım. Arkadaşlar çok zor geliyor. Avantaj verdiğinde çok gıcık alıyorum yani faul yaptıklarında. Aa, oradan vurur. Hadi. Hadi. Bir dakika kaldı. İlk yarı. Odin Mulder.
Arkadaşlar, adını yine söylüyorum oynamak isteyenler. Play Store'ya gireceksiniz oyun yüklemeyici adına.
And now they're gonna try and break.
DLS 21 yazmanız yeter arkadaşlar. Kaymadı. Yapamadı arkadaşlar. Hadi hadi. L hadi. L hadi. Çok kötü. Çok kötü. Aha, korner. Vurdum.
Power behind it.
Hadi lan.
Headed the ball. What a chance.
Çok.
Quality defending there.
Oo dedi arkadaşlar.
And that's Players then warming up on the touchline.
Güzel vuruyorlar. Çok fazla vuracağım. B falan vuruyorum yani. Arkadaşlar, bir gol atacaklar gibi geliyor. Ben alacağım.
One has gone out of It's been evenly In terms of possession.
Hadi be. Ben de suç.
Great dribbling.
Hadi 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 hadi.
Good distribution. They've got the lead, but to keep Here's the shot.
Hadi hadi. Ya adamsın.
He got a good
Kaleci. Kaleci, çok teşekkür ederim ya. Hadi tut yine. Elini al. Aferin.
Five.
Arkadaşlar. Hadi.
Oh, determined challenge there. What an opportunity.
Korner.
Indicates a corner.
Çok güzel vurdum.
Take another look at that wonderful save. Whipped in with pace. The shot's on.
Vurdum. Hadi.
Oh, this could be costly. Can he finish it? Not the best effort there.
Gol vuruşu dedi ya.
Let's see how close that one was to going in.
Aslında çok kötü oynuyorum arkadaşlar.
A close lead here, but the losing team can still salvage a point as they look threatening on the attack.
Aha, gol gol. Gol attılar arkadaşlar. Oh, atamadılar.
Defense.
Atamadılar.
Striker's ball. Oh, he did really well there.
Atamadılar. Ya kornerde biri yok mu?
Stayed onside.
Kornerde biri yok. DLS. Hadi. Kale boş.
Defender clears.
Ya tut tut.
1 minute of stoppage time today. Oh, defending. That's good link-up play.
Hadi canım.
It's full time here. The game settled.
Bitti ya. Arkadaşlar, kupayı aldık.
Doubt in my mind with that decision. This player's been outstanding and deserves
Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah beğendiniz. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Sağlıklı kalın.